Birbirleriyle şakalaştılar, gönüllerince koşup eğlendiler. Ardından saf tutup namaz kıldılar. İstanbul Anadolu yakasında yirmi sekiz anaokulunda eğitim gören binden fazla minik, Ataşehir Mimar Sinan Camii'nde anlamlı bir etkinlikte bir araya geldi. Benim Namazım Şenliği.
Gözümün nuru namaz diyen pırıl pırıl melekler. İnşallah bundan sonra camileri işte bu çocuklar dolduracak.
Bütün minikler gözümün nuru namaz yazılı tişörtlerini giydi. Erkekler takke taktı, kızlar da başörtüleriyle renkli görüntüler oluşturdu ve minikler büyükleriyle öğle namazı kılmanın heyecanını yaşadı.
Adın ne senin?
Eren.
Kaç yaşındasın?
Beş.
Beş yaşındasın. Şimdi burada ne yapacaksınız?
Namaz kılacağız.
Namaz için camiye gelen cemaat de manzara karşısında hem şaşkın hem de mutluydu.
Melekler gelmiş, dolmuş. Allah Allah bizi onlardan utandırmasın ya Rabbi.
Bunlar inşallah İslam'ın bayraktarlığını devam ettirecekler.
Cemaatle kılınan namaz sonrası miniklere çeşitli hediyeler dağıtıldı.